Bu videoda arkadaşlar arkadaşımız gördüğünüz gibi motorla hızlı bir şekilde gidiyor. Erangel'ın orada köprünün oraya geliyor. Ve ondan sonra oyunu altı alıp 5 saniye bekliyor. 5 saniye bekledikten sonra oyuna girdiğinde gördüğünüz gibi arkadaşlar gökyüzüne çıkıyor. Ta karşıya kadar uçuyor. Bakalım bu hile mi gerçek mi? Gidelim de biz deneyelim. Gerçekse efsane ötesi şeyler olacak. Haydi şimdi videoya geçelim.